Oh be.
Tamam, meşhur oldum oğlum. Ben çektim.
Evet abi.
Çok çekersen öteki lira çekmezsin.
Hocam kaç paradır bu? Bunu tavada mı çekeceğiz?
Orkinos balığı mavi yüzgeçli.
Kaç kilo balık?
400'ün üzerindeydi. Bu ağlarla tutulan bir balık. Ege Denizi'nde yakalanan bir balık. Sardalya peşinde, sardalya avlayan teknelerde çıkıyor.
Balığın kilosu ne kadar?
50 lira. Ama deri yok, kılçık yok, kemik yok, hiçbir şey yok. Sade et olarak veriyoruz. Zaten kalın bir derisi var. Kemikleri kalın. Onun için vatandaş bir kilo alıyor, bir kilo yiyor. Bu balığı dün gece balıkçı arkadaşlarımızın yakaladığı bir balık. Biz de bugün getirdik, kestik. Hem vatandaşı ikram ediyoruz, tattırıyoruz hem de yediriyoruz. Güzel bir balık. Herkese tavsiye ederim. Balığın yarısını şu anda sattık zaten. 1-2 saat sonra diğer yarısı da biter.
Orkinos balığını hem çiğ hem pişmiş şekilde satıyoruz. Orkinos balığını ince ince fileto şeklinde yaptıktan sonra hafif tuzla yoğurup içine hafif zeytinyağı ettikten sonra ister granit tavalarda yağsız bir şekilde, ister yağlı kağıtta fırında yapabiliriz. İsterseniz yağsız bir şekilde ızgarada yapabiliriz.
Hem çok leziz. Yani kuzu etinden daha iyi yani. Yani tavsiye ederim. Haftada 3 kez balığa geliyorum ben. Ben de yeni geldim fakat sorduğumda 450 kilo civarında söylediler. Hiç böyle bir lezzet tatmamıştım.
Abi getirin hadi. Tabii tabii tadına bakın. Tadına bakalım.